Bugün çocuklara vereceğimiz önerileri, çocuklara nasıl yaklaşacağımızı bir kenara bırakarak biraz daha çerçeveyi genişletip aileyi konuşmak istiyorum. Çünkü aslında aile bir koza. Yani hastalandığımızda veya ne bileyim zor zamanlar geçirdiğimizde aslında aile kozasının içine çekiliyoruz ya da çekilmeliyiz. Yani insanların mağara yaşamlarından itibaren bir araya gelip küçük çekirdek aileler kurmalarının temel amacı nihayetinde ne? Güvenli bir alan, güvenli bir birliktelik oluşması, güvenli bir şekilde bir arada yaşamak. E bu tabii fiziksel olarak güvenlikle değil. Aynı zamanda adını çokça andığımız, anacağımız, hani benim de e, araştırmamda, özellikle yüksek lisans tezimde araştırdığım konu olan Bowlby'nin güvenli bağlanmasını da içeriyor. Çünkü aile de güvenli bağlanmanın aslında devamı. Tabii çocukluğumuzda güvenli bağlandıysak. Çocukların sağlıklı bir şekilde gelişmesi için aile güveni ve sevgisinin önemini Bowlby, Attachment and Loss adlı araştırmasında vurgular. Güvenli bağlanma çocukların ebeveynleriyle olan sağlıklı ve güvenilir ilişkilerin sonucunda oluşur ve çocukların yetişkinlik döneminde de sağlıklı ilişkiler kurmasına yardımcı olur. Ailenin güvenli olması ne demek? İşte illa çocuğun sadece e, rutinlerinin, alışkanlıklarının belirli saatlerde karşılanması, huzur içinde karşılanması, rutinlerinin belirli zamanlarda öngörülebilir şekilde yapılması değil elbette. Bazen evin içinde öyle bir şey oluyor ki pasif öfke oluyor. Yani bu da güvenli bağlanmayı etkileyecek durumlardan birisi. Her zaman aktif öfke, aktif kavga olmuyor. Ee, çiftlerden, aile üyelerinden, yetişkinlerden iki kişinin arasında sessiz öfkeyi çocuk fark eder her zaman ve bunun huzursuzluğunu da aslında gece uyumayarak, altı ıslatarak, ağlayarak, tırnak içinde davranış sorunlarını arttırarak belli eder, gösterir. Çünkü çocuk yetişkin gibi değildir. Henüz daha kendini ifade edebilecek duygusal kapasiteye sahip olmadığı gibi tıpkı yetişkin gibi pasif öfkeyi de gösterebileceği e, savunma mekanizmalarına sahip değildir. Çok sınırlı ve dar alanından evin içindeki bu havayı emer ve aslında e, yansıtır. Genellikle evin içinde bir gerginlik olduğunda çocuğun da nasıl tedirgin ya da huzursuz ya da mutsuz olduğunu görebilirsiniz, fark edebilirsiniz. Herhalde aile hayatımızdaki en önemli unsur. Yani herkes için böyle değil. Herkes için böyle olmak zorunda değil ama bugün bizim podcast'imizin konusu bu. Ailemiz hayatımızdaki en önemli unsurlardan biri. Onlarla olan, aile üyeleriyle olan ilişkimiz, kendimize olan saygımızı, kendimizi güvende hissetmemizi, dolayısıyla dışarıyla kurduğumuz, dışarıyla, çevreyle, hatta eşimizle, hayatla kurduğumuz ilişkiyi de büyük ölçüde belirler.
Bizi hayatta tutan ya da güvenilir hissettiren en büyük faktörlerden birisi aile. Ancak aile içinde de ilişkiler bazen zorlayıcı ve karmaşık olabilir. O yüzden gelin ilk önce aile içindeki iletişime bakalım. Aile içindeki iletişim ne kadar açık, duygular ne kadar konuşulabilir, sorunların çözülmesine ne kadar açık yetişkinler varsa, e çocuklar da böyle bir havada, böyle bir atmosferde büyüdüklerinde bunu öğrenirler. Açık ve dürüst bir iletişim, yargısız, gücendirmeyen, e, utandırmayan bir iletişim, aile üyelerinin birbirlerine güven duymasını ve birbirlerine yardım etmesini de sağlar. E, çocuk için de yani e, şöyle düşünün, çalıştığınız yerle ilgili eğer çalışıyorsanız mesela şey tabiri kullanılır hani. Çok sağlıklı, çok güvenli bir yer denir. Yani güvende hissettiğinizi söylemek için ya da iş yerinin nasıl bir yer olduğunu anlatmak için. Neden? E çünkü e, çalıştığınız yerde öngörülebilirdir her şey. İlla ki zorluklar vardır, illa ki anlaşmazlıklar vardır ama plan bellidir, gidişat bellidir. İşte yöneticiler, müdürler arasında sert kavgalar yoktur, anlaşmazlıklar olsa da. E bu da güven duymanızı, iş yerinin güvenli bir yer olmasını sağlar. E ev bundan tabii kat be kat daha önemli bir ortam, yaşam alanı. O yüzden e, evin içinin güvenli bir hale getirilmesi, yani hmm, herkesin birbirinin belki mutsuz olduğu zamana saygı göstermesi, belki yeni bir şeylerle ilgili heyecan duyduğunda bu heyecana açık olması ya da olmaması, her zaman e, evin içindeki atmosfer, yani beklentiler, aile üyelerinin birbirlerinden beklentileri karşılanabilir olmak zorunda değil. Her sağlıklı ilişki gibi aile içindeki ilişki de inişli çakışlı olabilir. Bazen ailelerinden birinin alana ihtiyacı olur. Bazen ailelerinden birinin bir mutsuzluğu olur. E bunlar hep işte anlayışla karşılanmalı, bunlar işte e, özen gösterilmeli ki çocuk da bu atmosferin içinde büyüsün. Çünkü geri dönüp baktığınızda hani bölüme başlarken dedim ya çocukluğunuzu nasıl hatırlıyorsunuz diye. Yani doğrudan sizinle kurulan ilişki olmasa da mutlu çocukluk anıları dediğiniz şey ya yazlığınızda ya evinizde böyle kurulan sofrada gelen misafirler ya da misafirler olmasa evin içinde böyle sizin ne kadar oynadı, oynadığınıza izin verilmesi, bunlardan daha farklı olarak ev üyelerinin birbirleriyle olan hali düşünsenize, böyle geniş aile çok e, hani bizim kültürümüzde çekirdek aile de olsa hani böyle anne babanızın ya da geniş ailede anne babanızın diğer aile üyeleriyle çekişmeli, tartışmalı, anlaşmazlıklar yaşadığı bir ailenin içinde büyümek, e, o gerilimi de aslında çocuğun emmesine neden oluyor ve yetişkinliğinde de böyle aynı şekilde çekişmeli, çatışmalı ilişkilerin içinde kendini bulmasını, kendini tırnak içinde güvenli alanında böyle bir yeri güvenli alan görmesine Ee, neden oluyor? Çünkü biz biliyorsunuz ki adına konforlu alan, güvenli alan dediğimiz yer aslında bunun illa olumlu olmasına gerek yok. Ne şekilde büyüdüysek, ne şekilde nasıl bir evin içinde büyüdüysek aslında biraz bilinç dışımız bizi orası tanıdık, orası bildik olduğu için bilinmeyen yerden sakınmak için oraya doğru çekmeye çalışıyor. Ama tabii ki her zaman bu böyle olacak diye bir e, neden yok. O yüzden zaten günümüzde insanlar daha fazla psikoloji kitapları okuyor, daha fazla çocuk gelişimiyle ilgili kitapları okuyor, bilgiler edinmeye çalışıyor. Çünkü bunu aslında telafi etmek istiyor birçok insan. E, biz de burada, yani ben de burada e, en büyük amaçlarımdan, en büyük planlarımdan birisi konuşarak bu bugün çocuk yetiştirirken geçmişten getirdiğimiz aktarımlarında bir nebze önünü kesmek. Aile içinde güvenli bağlanma nasıl olur? Aile üyelerindeki iletişim ve destekle doğrudan ilgilidir. Yani herkesin bir köşeye geç çekilip telefonuna baktığı, birinin televizyonu açıp diğerinin işte kenarda oturduğu bir alanda maalesef ki üzülerek söylüyorum çok güvenilir bir ortam olmaz. Ee, aslında kopuk bir ilişkinin olduğunu gösterir bu bize. Aile içindeki güvenli bir ortamda çocuk bir so- sağlık sorunu yaşadığında ona destek olabilir, onunla ilgilenebilir, ona yardım edebilir ve ona sevgisini gösterebilir. Bu, bu sağlık sorununda olduğu gibi çocuğun dersleri kötü gittiğinde, çocuğun okulunda bir başarısızlık olduğunda ya da çocuk başarılı olsa da çocuk mutsuz olduğunda, endişeli veya kaygılı olduğunda tıpkı bir sağlık sorunu yaşadığındaki gibi onunla özenle ilgilendiğinde aslında çocuk da daha da güvende hissetmesini sağlar bu ilgilenme biçimi. Aile güveni ve sevgisi hayatımızın en önemli unsurlarından biridir. Aslında bu bizim mayamızdır. Gelecekteki mutluluğumuzu, gelecekteki endişeli bir insan olup olmamamızı, gelecekte kendimizi suçlayıp suçlamamamızı hepsini aslında içinde büyüdüğümüz aile yapısı büyük ölçüde belirliyor. Aile içindeki iletişim, dayanışma, güven ve sevgi herhalde insanı olgunlaştıran, büyüten en büyük tecrübelerden, deneyimlerden birisidir. Yani bugün e, terapiye giden birçok yetişkin çocukluğunu konuşuyor. Neden? E, çocukluğundaki işte aile içi anlaşmazlıkların ya da doğrudan kendisiyle ilgilen ebeveynlerin e, üzerlerinde nasıl bir etki bıraktığını aslında bugün konuşuyor. Bugün kendini suçlayan bir zihin, her şeyi hatalı yaptığını düşünen bir zihin nereden getiriyor bunu?
Böyle bir zihin yapınız varsa, felaketleştiren, gelecekle ilgili çok endişe duyan, e, muhtemelen evin içinde işte tehditle, korkutmayla, işte yaptıklarınıza karşı bir suçlamayla büyüdüğünüz bir evin içinde olduğunuzu gösterir bu bize. İşte biz de diyoruz ki hani bugün e, evlerin içinde çocuklar böyle büyümesin. Hani yetişkinliklerinde terapiye gitmesinler. Sağlıklı bir ortama, sağlıklı bir geleceğe aslında kavuşsunlar. Biz bugünden bunları konuşalım diyoruz. Ya da işte bu kadar çok aile, bu kadar çok ebeveyn bugün e, çocuk psikolojisiyle ilgili, çocuk gelişimiyle ilgili, çocuk yetiştirmekle ilgili üzerlerine düşenlerinin daha fazlasını yapmaya gayret etmeleri, kendilerini geliştirmeye çalışmaları işte tam bu nedenle aslında. Burada da bunun e, bir aile çerçevesinin içinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Herhalde şunu söylemekte fayda var. Bugün klinikte de daha fazla anne görüyorum karşımda. Ya da işte bugün tek başına çocuklarını büyüten, ayrılmış, boşanmış e, anneler görüyorum çocuklarıyla. Hani aile demek illaki e, iki yetişkin bir çocuktan oluşmuyor. Bazen özellikle altını çiziyorum bunu. Tek başına ebeveynlik yapanlar var ve e, gerçekten hani hakları ödenmez diyeyim. Yaşadıkları zorluklar karşıları, karşısında gerçekten e, insan e, saygı duyuyor. Çünkü e, bu bu fedakarlık çok büyük bir sevgiyle ancak, çok büyük bir sevgi yatırımıyla ancak mümkünmüş gibi gözüküyor. İster birlikte olsun, ister ayrı ayrı olsun, ister dağılmış bir aile olsun, ister birlikte bir aile olsun, ister yeni kurulan bir aile olsun, ister uzun süredir ayakta olmuş bir aile olsun. Bugün ee, psikolojiden de çıkarak aslında nedir? Toplumun en temel birimi olan en küçük yapı taşıdır. Hani bunu e, ortaokul yıllarından itibaren derslerde bize böyle tematik olarak, terim olarak hani öğrettiler, konuştular. Ama şimdi içine girip e, içine girip yaşadığınız e, ailenin içinde size geçmişteki çocukluğunuzdaki aileyi kim bilir neler, nasıl çağrıştırıyor. Kim bilir bugün bu aileyi kurup içinde yaşadığınız bu ailenin içinde neleri telafi etmeye çalışıyorsunuz. Buna aktarım deniyor işte. Kendi çocukluğumuzdaki, kendi geçmişimizdeki yaşadığımız şeyleri telafi edip bugün kendi ailemizin içinde, aile kozamızın içinde daha güvenli bir alan oluşturmaya çalışmaya aktarım deniyor. Bu aktarımların farkında olmak Sağlıklı aile ilişkileri kurmaya aracı oldukça araştırmalar da gösteriyor ki daha az stres yaşamak, daha az kaygılı olmak, daha yüksek bir özgüvene sahip olmakla büyük ölçüde ilişkili. Aslında baktığınız zaman çok klişe de olsa aile bizim iş hayatımızdaki de, sosyal hayatımızdaki de, işte kendimizle, dünyayla kurduğumuz ilişkide de büyük ölçüde önemli bir rol oynuyor. Bugün ailelerin içinde olan, yetişen, büyüyen çocuklar var. Onların gelecekteki çocukluk anılarını şu an şekillendirdiğini unutmamakta fayda var diye yavaş yavaş bu bölümü sonlandırayım. Eğer podcast ve bölümlerimi dinliyorsanız e, takip etmeyi sizden önemli rica ediyorum. Hem takip ettiğinizde size de bildirim gelecek yeni bölümler yayınlandıkça, hem de benim için de e, bu kanalın belki faydalanmak isteyenlerin daha kolay, daha hızlı, daha çok ulaşmasına fayda sağlayacak. Onun için e, bu nasıl çocuk böyleyi takip etmeyi unutmayın ve sevdiklerinizle de paylaşmayı esirgemeyin diyorum. Devam eden bölümlerde görüşmek üzere.